Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Nisan tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Kupayı kim kazanacak? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. AS'ta yer alan habere göre Real Madrid bu sezon Lille formasıyla harikalar yaratan 18 yaşındaki Leny Yoro için harekete geçti. Haberin detaylarında Lille'in 18 yaşındaki Fransız stoper için Real Madrid'den gelecek 60 milyon euro civarında bir teklifi kabul edeceği de söylendi. Kış transfer döneminde Paris Saint-Germain'in genç yıldızı fazlasıyla istediği ancak Lille'in oyuncuyu Fransa içine satmak istememesinden dolayı bu transfer için 100 milyon euro istediği ve bu bedelden dolayı PSG'nin de bu transferden vazgeçtiği iddia edildi. İngiliz basınından Team Talk'ta yer alan habere göre Manchester United ve Liverpool bu yaz Federico Chiesa'yı kadrosuna katmak istiyor. United'ın zaten daha önce de yıldız futbolcuyu gündemine aldığı ancak Liverpool'un devreye girmesiyle birlikte Kırmızı Şeytanların bu transferde zorlanabileceği ifade edildi. Öte yandan 26 yaşındaki kanat oyuncusu için ilk somut adımın Liverpool tarafından atıldığı da belirtiliyor. Bu sezon Juventus'ta 25 resmi maça çıkan Chiesa 7 gol 2 asistlik performans gösterdi. Chiesa'nın 40 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Alman ekibi Bayern Münih Arda Güler için harekete geçti. Alman devinin genç yıldız arayışında olduğu belirtilen haberde bu isimlerden birisinin de Arda Güler olduğu ifade edildi. Haberin devamında Bavyera ekibinin yetkililerinin Real Madrid Başkanı Perez'le iyi ilişkilerde bulunduğu, Alman yetkililerin Arda Güler için sürpriz bir transfer teklifi yapabileceği iddia edildi. Sezon başında Fenerbahçe'den Real Madrid'e katılan Arda Güler, İspanyol deviyle 7 karşılaşmaya çıktı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda bir gol kaydetti. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekipte hedefte Wout Weghorst var. Hollandalı yıldız için ara transferde yani Ocak ayında da hamle yapan Bordo Mavililer olumsuz yanıt almıştı. Trabzonspor bonservisi Burnley'de olan ve bu sezonu Hoffenheim'da kiralık olarak geçiren Weghorst konusunda yeniden atak yapmayı planlıyor. İngiliz kulübüyle bir yıl kontratı bulunan 31 yaşındaki oyuncu için tüm kozlar oynanacak. Bu sezon 21 resmi maçta 5 gole imza atan yıldız oyuncunun 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Weghorst'un da Türkiye'ye gelmeye sıcak bakabileceği aktarıldı.
Geçelim Beşiktaş'a. Takvimde yer alan haberde Beşiktaş'ın daha önce de gündeme gelen Ajax'lı Steven Berghuis'i gündemine aldığı öğrenildi. Sağ kanat dışında sol kanat ve 10 numarada da forma giyebilen Steven Berghuis son derece tecrübeli ve klas bir isim. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro civarında olan Berghuis'in 2025 yılının Haziran ayına kadar da Ajax'la sözleşmesi devam ediyor. Ajax'la pazarlık masasına oturmaya hazırlanan siyah beyazlı ekibin 4 milyon euro civarına bu transferi bitirmek istediği de kaydedildi. Beşiktaş gelecek sezon kadrosunda düşünmediği Vincent Aboubakar'ın yerine Bayer Leverkusen'in 28 yaşındaki santraforu Patrick Schick'i gündemine aldı. Kartal bu sezon 20 maçta 10 gol 2 asistlik performansa imza atan Çek futbolcuyu bonservisiyle ya da opsiyonlu kiralık olarak kadroya katmayı hedefliyor. 1.91 boyundaki golcü oyuncunun kulübü Bayer Leverkusen'le 2027'ye kadar da kontratı bulunuyor. Golcü oyuncunun 22 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Sarı lacivertlilerde özellikle son iki sezonda büyük bir yükselişe geçen milli oyuncu Ferdi Kadıoğlu sezon sonunda yuvadan uçacak. Avrupa'dan birçok kulübün ilgilendiği 24 yaşındaki oyuncu için en ciddi taliplilerse İngiliz devi Arsenal ve İtalya'nın son şampiyonu Napoli. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre iki kulüp de Ferdi için sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Haberde Arsenal menajeri Arteta'nın Ferdi'yi yakından takip ettiğine vurgu yapıldı. Bu sezon 41 maçta Fenerbahçe forması terleten Ferdi 3 gol 4 asiste de imza attı. Fransız basını Fenerbahçe'nin Premier Lig ekibi Brentford'da forma giyen Kongolu golcü Yoane Wissa'ya talip olduğunu yazdı. Africa Foot United'da yer alan habere göre aralarında Sarı Lacivertli ekibinde bulunduğu birçok büyük kulübün Wissa'yı takip ettiği belirtildi. Öte yandan haberde Fenerbahçe'nin 27 yaşındaki forveti transfer edebilmesi için 20 milyon euroyu gözden çıkarması gerektiği de vurgulandı. Yoane Wissa bu sezon Brentford formasıyla 27 maça çıktı. Kongolu santrafor 7 gol ve 2 asistlik performansa da imza attı. Marsilya Fenerbahçe'nin Hollandalısı Jayden Oosterwolde'ye kancayı taktı. Fransız ekibi hem bek hem de stoper olarak görev yapabilen yıldız oyuncuyu transfer etmek istiyor. Marsilya'nın yıldız isim için 10 milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Ancak Fenerbahçe Jayden Oosterwolde için alt limiti 15 milyon euro olarak belirledi. 2027 yılına kadar Sarı lacivertli ekiple sözleşmesi devam eden Oosterwolde'nin 11 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe yönetimi devre arasında kiralık olarak kadrosuna kattığı Çağlar Söyüncü'yü bonservisiyle almak için Atletico Madrid'le masaya oturacak. 2 milyon euro karşılığında 6 aylığına alınan stoperi İspanyol kulübü 15 milyon eurodan aşağıya satmayı düşünmüyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe, Atletico Madrid'le bonservis pazarlığı konusunda yakın zamanda masaya oturacak. Sarı lacivertli formayla 7 maça çıkan Çağlar Söyüncü takımına bir asistlik katkı sağladı. Çağlar'ın 12 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Son olarak Galatasaray teknik heyetin listesinin başında Armel Bella Kotchap yer alıyor. Cimbom sezon başında da istediği bonservisi Southampton'da bulunan ve kiralık olarak Hollanda'da PSV forması giyen 22 yaşındaki stoper için temaslara başladı. Hollanda'da yaşadığı sakatlık sonrası istediği forma şansını bulamayan ve takımında mutsuz olan Kotchap'ın PSV'de devam etmeyi düşünmediği öğrenildi. Genç oyuncu ayrıca Championship'te mücadele eden Southampton'ın Premier Lig'e yükselememesi halinde adaya da dönmek istemiyor. 22 yaşındaki stoper için sarı kırmızılı ekip bu avantajı değerlendirmek istiyor. Yer alan habere göre Galatasaray Premier Lig takımlarından Manchester City'de forma giyen Rico Lewis'e talip oldu. Sarı kırmızılı ekibin 19 yaşındaki sağ beki bir yıllığına kiralamak istediği öne sürüldü. Sezon sonunda Aurier'le yollarını ayıracak olan Cimbom'un sağ bek bölgesini İngiliz isimle doldurma kararı aldığı aktarıldı. Yönetimin genç yıldız için Manchester City'ye 2 milyon euroluk kiralama teklifi yapmayı planladığı da öne sürüldü. Güncel piyasa değeri 38 milyon euro olan Lewis'in kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılında sona erecek. Sarı Kırmızılı ekibe menajerler tarafından Nabil Fekir önerildi. Teknik heyetinde onay verdiği Fransız yıldız için yönetimin kısa süre içinde harekete geçeceği ve Real Betis'le pazarlık masasına oturacağı kaydedildi. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösterilen Fekir'in Real Betis'le sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Bu sezon 16 maçta sahaya çıkan Fransız oyuncu 2 asiste imza attı. 10 numaranın yanı sıra kanat bölgesinde de forma giyebilen Nabil Fekir'in de sarı kırmızılı ekibe gelmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.